Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. altı yedi Temmuz tarihlerinde temel numeroloji eğitimimiz var. Bilgi alabilirsiniz. Bugünkü şifa çalışmamızdan çakralarla ilgili olacak. Hangi çakranın dengelenmeye ihtiyacı var bunu belirleyeceğiz. Ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize bakalım. Kılıç onlusu, yürekten sevgi kartı, yürekten sevgi, samimiyet ve bağlılık. Adanın ruhu olarak geliyor. Yalnız ve yalınsın tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğim bir dönem. Fakat deniz senin varlığından haberdar dedi. Şimdi biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ee, birçok şey üst üste gelmiş olabilir. Hayatındaki örneğin hem iş hayatı hem özel hayat hem de aileyle ilgili üst üste gelen bir, bir sürü sıkıntıyla mücadele ettiği bir sürecin içerisinde olabilir. Ee, yani en dibe vurduğunu düşündüğü bir sürecin içerisinde çok yorulduğu, üzüldüğü, kırıldığı bir süreç. Ee, kendisine haksızlık yapıldığını çok net bir şekilde e, düşünüyor diyebilirim. Çok büyük bir hüzün enerjisi var e, alanında. E, yani sevilmediğini düşünüyor. Kendi sevdiği kişilerin, bağlılık duyduğu kişilerin onu sevmediğini ya da onunla ilgili güzel şeyler düşünmediğini e, düşünüyor diyebiliriz aklınızdaki kişi için. E, genel enerjiye baktığımızda burada hayal kırıklığı çok yüksek olarak geliyor. İnsanların e, onunla ilgili negatif şeyler düşündüğünü söylüyor. Yani e, başkaları için bir hayal kırıklığıyım ben dediği bir durumun içerisinde. Çok büyük bir hüzün var. Karamsar bir enerji içerisinde. Ancak diğer taraftan da diyor ki ya ben her zaman düştüğümde kalktım yine aynı şeyle yaşayacağım dediği de bir durum var. Birilerine çok ciddi şekilde güveniyor. Ama diğer taraftan şimdi ne kadar güven duygusu olsa da diğer taraftan da korku çok ciddi şekilde çalışıyor alanında.
Asi, macera, sıradanlık, bolluk, suçluluk duygusu, usta ve kutlama kartları geldi. Yeni bir başlangıç yapmak zorunda olduğunun çok çok net farkında. Ee, ama diğer taraftan hem eyleme geçme isteği var. Aynı zamanda çaresizlik e, duygusu da bir arada geliyor. Yaptığı şeylerden dolayı ciddi bir pişmanlık içerisinde. Kendini affedemediği birçok şey olabilir aklınızdaki kişinin genel manada hayatında. Ee, ve burada mecburi bir yeni başlangıç durumu var. Ee, çok ciddi içte bir öfke durumu var. Bu öfkenin büyük bir kısmı kendine olan bir öfke aklınızdaki kişinin, ama diğer taraftan da başkalarına da ciddi şekilde öfke duyduğu da bir sürecin içerisinde. Sıradanlık, bolluk ve usta kartı. Ee, artık daha böyle rahat bir hayatın içerisine girmek istiyor diyebiliriz. Ee, daha bilgece, daha akıllıca davranmak istediği bir süreçte. Ee, özellikle böyle çok e, girişimci biri ise işte hemen işle ilgili şunu yapayım ya da en ufacık bir şeyde ya ben buradan sıkıldım başka bir alana geçeyim diyen biri ise artık bunu yapmayı çok da tercih etmiyor diyebiliriz. Bu konulardan çok ciddi şekilde yara almış olabilir. Artık daha sıradan, daha sakin, bolluk bereket içerisinde elindekilerin kıymetini bilerek bir hayatın içerisinde olma isteği var. Daha böyle bilgece davranmaya çalıştığı bir süreçte. Çünkü burada en çok da e, yani kendi hatalarından kaynaklı çok ciddi zorlandığı süreçlerden geçmiş ve artık bu hataları yapmak istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin iş hayatında çok iyi gidiyordur işleri, yeni bir işe adım atmıştır ya da işte maddi olarak farklı bir alana kaymak istemiştir. İşinde yeni bir e, şey yapmak istemiştir ama orada e, daha çok para kazanmak isterken, daha çok kazanç elde etme isteği içerisindeyken daha çok kayıpların içerisinde kalmış olabilir. E, burada artık hani olanla idare etmeliyim, olanla devam etmeliyim, ekstra bir şey çıkarmaya e, dur demeliyim dediği bir durumun içerisinde. Şimdi ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Kılıçların dörtlüsü, tılsımların dörtlüsü, kadehlerin ası, kupa yedilisi, keşiş, kılıçların sultanı, kadehlerin içi olanı, adalet ve değnek altılısı. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında da biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu, zaten genel manada her alanda sorunlarının olduğunu söylemiştik. İş hayatında da biraz kendini toparlamak istediği bir sürecin içerisinde, iyileşme isteği içerisinde olduğu bir süreçte aslında kafası çok karışık, biraz da sakinleşerek doğru adımlar atmak istediği bir sürecin içerisinde. Kupa yedilisiyle beraber birçok seçeneğinin olduğunun farkında. Bu seçenekler de onu biraz rahatsız ediyor. Ne yapacağını, nasıl karar vereceğini bilememe durumunu ortaya çıkarıyor. Daha çok böyle izleme, sessiz, sakin kalma e, isteği içerisinde toparlanmaya çalışıyor diyebiliriz.
Ve bu süreçte artık ona uzatılacak olan iyi niyetli yardımlar varsa bu yardımları değerlendirdiği bir süreçte olabilir. Daha şefkatli, barışçıl bir adım atılıyorsa iş hayatında ona karşı bunları değerlendirmeye başladığı bir süreçte olabilir. Burada iyileşme e, enerjisinin çok çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak iş hayatındaki enerji iyileşme isteği ve iyileşme durumları diyebilirim. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Dinarların dörtlüsü, keşiş ve adalet kartı. Şimdi iki tarafta kendi alanına çekilmiş olabilir. Yalnızlık duygusu çok yüksek olabilir. Bir araya geliyorsanız ya da ayrılmadıysanız bile iki taraf kendi içinde yalnızlığı tadıyor diyebiliriz. Kaybetme korkusunun çok yükseldiği bir sürecin içerisinden geçiliyor. Bu ilişki içerisinde birbirinize karşı haksızlık, adaletsizlik yapmış olabilirsiniz ya da başkalarına karşı bir adaletsizlik, haksızlık yapmış olabilirsiniz. Bu tür konuların çok ön planda olduğu bir süreç olacak. Kıskançlık duygusu çok yüksek, kaybetme korkusunu çok yüksek bir şekilde hissediyor. Ama burada her ne olursa olsun daha olgunca, daha akıllıca davranması gerektiğinin farkında. Şimdi buradaki enerjiyle karşıdaki enerji olarak, yani sizin enerjiniz olarak sizin aslında artık kendi alanınızda olduğunuzu ve onun çok da böyle artık kabul etmediğinizi düşündüğü bir süreçte. Yani o zaten güçlü, o zaten her şeyi halledebilecek potansiyelde ve yaşadığımız bu sıkıntılı süreçlerle beraber artık benimle olmayı kabul etmez, artık benimle olmak istemez dediği bir durumun içerisinde biraz siz daha da böyle yükseklere koyduğu bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ee, ve burada birazcık da şey var, ee, yani ben istediğimi senden alamayabilirim, o yüzden bana istediğimi verebilecek kişilere doğru yönelmeliyim dediği bir durumun içinde. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Kadehlerin ası, kılıçların sultanı ve değnek altılısı geldi. Şimdi aile içerisinde bir kadın, dedim dedik, işte ben bilirim, ben yaparım, çok fazla akıl çalıştıran, kurnaz olan diyebiliriz bir bakıma. Buradaki enerji biraz böyle hissettirdi. E, bu kişiyle biraz sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçirilmiş olabilir. Bir evlilik varsa burayı evlilik alanı olarak da alabilirsiniz. Ancak buradaki enerjiyle beraber artık bu kişiyle daha sıcak, daha sakin enerjilere geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü buradaki o enerji, yani kılıç kraliçesiyle girilen bu mücadele, savaş ya da sıkıntılı süreç ona hiçbir şey katmayacak. Bunun çok net farkına vardığı bir sürecin içerisinde geliyor aklınızdaki kişi. Burada zafer elde etmek istiyorsa, yani e, aile alanında mutlu olmak, huzurlu olmak, işte belki daha e, rahata kavuşmak istiyorsa eğer kılıç kraliçesinin huyuna gitmesi gerektiğinin farkında. O yüzden burada daha çok böyle daha sakin, daha sevgi dolu, daha sıcak enerjilerle yaklaşma isteği var diyebiliriz.
Şimdi genel olarak baktığımızda evet, e, hayatında sıkıntılı süreçler var ve bu sıkıntılı süreçlerle beraber aslında aklınızdaki kişi iyileşme sürecine doğru adım atmış. Evet, zorlandığı, sıkıntıların içerisinden geçtiği bir süreç e, yaşanmış. Birçoğu hala yaşıyor olabilir. E, maddi ya da manevi olarak ya da ikisi de beraber olabilir. Çok ciddi şekilde dibe vurduğunu düşündüğü bir sürecin içerisinde ama buradan çıkarım e, dediği bir enerji var. Genel olarak baktığımızda aslında aileye karşı bir güven duygusuna var diyebiliriz. Ailesinden destek alan biri olabilir. Biraz böyle aileyi o yüzden daha da böyle iyi bir enerjiye getirme isteği var diyebiliriz. Şimdi bakalım sizin hayatınızda bugün neler olabilir, bunları görelim. Yenilenme nehri geldi. Enerji yenilenmesi, canlanma, tazelik, ölüm kartı ve güneşin ruhuyla beraber. Güneş bu durumu aydınlatıyor, belirsizlikler netleşiyor, yönetsel olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda dedi. Şimdi ciddi şekilde hayatınızda bazı bitişlerin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz ve bu bitişlerle beraber aslında çok ciddi yeni kapılar açılıyor. Her zaman hep deriz ya, her bitiş yeni bir başlangıçtır diye. Burada artık o bitişlerle beraber bazen bir ilişkinin bitmesi olabilir, bir duygunun bitmesi olabilir. Hayatınızdan çıkarmanız gereken herhangi bir biri ya da bir durumu e, bitirmeniz olabilir. Bununla beraber burada artık tamamen enerjinizin değiştiği, canlandığınız, tazelendiğiniz bir sürece doğru adım atıyorsunuz. Güneşle beraber zaten e, bu zamana kadar göremediğiniz birçok şeyi görmeye başladınız. Aynı zamanda şifalanmaya da başladığınız bir süreç olduğunu bize gösteriyor kartlar. Şimdi tecrübe etmek, ahenk, tamamlanma, zihin, yaratıcı, anlayan ve ahlak. Şimdi dengeye gelmeye çalıştığınız bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Ee, özellikle tecrübe ettiğiniz konular, durumlarla beraber artık daha çok kendi gücünüzün farkına varmaya başladığınız, kendi yaratıcılığınızın farkına varmaya başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Ee, ara ara böyle egosal konularla sınanıyor olabilirsiniz. Ee, buradaki enerji e, ya çok böyle alttan alan bir yapıda olabilirsiniz. Ee, insanları çok alttan alıp kendi değerinizi aşağıya çekiyor olabilirsiniz. Ya da ara ara böyle egonuz çok çok yükseliyor olabilir. Ee, ama buradaki asıl konu artık daha çok dengeye gelmeye başladığınız, yaşadığınız şeylerden daha çok böyle dersler çıkararak bu alanda ilerlemeye başladığınızla ilgili bir mesajın olduğunu söyleyebilirim. Tamamlanma, zihin ve anbeyan kartı geldi. Şimdi burada öyle bir enerji var ki çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz. Çok fazla düşünce, çok fazla arayış, yani bir çözüm bulma isteği ve hmm, sürekli yaşadığınız şeyleri analiz etme, analiz ederken bir şeyler bulma isteği içerisinde andan kopuyor olabilirsiniz. Ee, şimdi bu tarz şeyler de özellikle psikolojik testlerde de vardır.
E, bir olayın içerisinden çıkamama sebeplerimizden e, bir tanesi de zihinde takılı kalmaktır. İşte kişiler çok fazla eğitim alır, çok şey bilirler ama bildiklerini daha çok böyle ilerlemektense o alanın içerisinde büyütme olarak kullanırlar ve asıl yapmaları gereken şeyden uzaklaşırlar. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. İşte bir durumun içerisinde okuyorsunuz. Hayat okumasını diyorsunuz ki şu, bu bana bunu gösteriyor, şunu gösteriyor. Tamam, bunu yaptıktan sonra oradaki o duyguyu, alınması gereken dersi, e, oradaki o hmm, tanıklığı yaptıktan sonra şifalandırabilmek adına ne yapmalıyım? Odaklı olup ilerlemek gerekiyor. Ama siz bir şeyi fark edip o fark ettiğiniz şey üzerine çok fazla yorum yapıyorsanız, o, o ondan oldu, bu bundan oldu, işte şu şöyleydi, böyleydi, yargılamaları farkında olmadan giriyorsanız eğer, e, bu sefer andan koptuğunuz bir süreç ortaya çıkıyor ve şifadan çok çok daha uzaklaşmaya başlıyorsunuz. E, birçok kişi bazen adımlar atar ama göremez. E, başka şeylere odaklı kalır. Bazen çok büyük ayrıntı e, peşine düşer, yani daha da ayrıntı, daha da altta ne varı e, sorgular ama aslında görmesi gerekenden daha da uzaklaşır e, gibi. Yani burada çok fazla zihin çalıştırdığınız için aslında anı yaşamadığınız, andan koptuğunuz ve çözümden çözüm arayışıyla bunu yaptığınızı düşünürken daha da çok uzaklaştığınızı bize gösteriyor. Daha çok böyle ana dönmek e, çok büyük katkı sağlayabilir. Bunun için yapabileceğiniz en önemli şey, e, e, en basit şeylerden biri konuşalım. Ho'oponopono tekniği. Özür dilerim. Lütfen beni affet, seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bunu yaparken herhangi bir kişiye yapmak zorunda değilsiniz. Yani şöyle, işte o benim canımı yaktı, o bana şunu yaptı, ben ondan özür mü dileyeceğim? Hayır, e, kişiden özür dileme değil. İstersen ruhuna bunu söyle. De ki sana bunları yaşattığım için e, özür dilerim de ya da yaratıcıdan özür dile. Yani neyse oradaki kendi içindeki istediğin şey, e, ondan özür diliyormuşsun gibi düşünebilirsin. Evrenden, e, kişilerden de istiyorsan kişilerden de özür dileyebilirsin. Yaptığın bir hata olduğunu düşünüyorsan. E, yani buradaki o e, özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim dediğinde zaten direktman zihnini ana getiriyorsun. Kötü düşüncelerin varsa, öfken, kızgınlığın, nefretin varsa onlardan arınıyorsun, ana dönüyorsun. Ee, bağımlılık çalıştırıyorsan, keşken, pişmanlıkların varsa onlardan arınıyorsun, ana dönüyorsun, en kıymetli şeye dönüyorsun. Bunu yapmanız çok büyük katkı sağlar. Yaratıcı, an, beyan ve ahlak kartı. Buraya bir kart daha alacağım. İçe dönüş. Çok fazla başkalarının sesinden etkileniyor olabilirsiniz. İşte o doğru, bu yanlış, bu ahlaklı, bu ahlaksız, bilmem ne denilen bir sürü şeyin içerisinde kendi kendinizi böyle hmm, boğuyor olabilirsiniz. Burada çok net bir şekilde içe dönüş kartında bırak başkalarının sesini, başkalarının doğrusunu, yanlışını bırak. Kendi doğrunu, yanlışını oluştur denilen bir enerji var burada çok net. Ana dönün, kendi gücünüzün farkına varın ve başkalarını dinlemeyi bırakın. Şimdi günün enerjisinde hangi çakranın dengelenmeye ihtiyacı var?
Üçüncü göz çakra. Yorumlara evet ya da izin veriyorum diyen arkadaşlar, yazan arkadaşlar için e, şifa çalışması yapılacak. Hmm, bahsettiğim gibi çakralarla ilgili bir seri başlattım zaten. Bu hafta kök çakra ile ilgili e, pazartesi günü hem açılımı hem de bilgilendirme ve şifa çalışmasını paylaştım. E, mümkün olduğunca çok yapmanızı tavsiye ederim şifa çalışmasını. Tarot açılımında dinleyerek farkındalığınızı daha da böyle arttırabilirsiniz. Çakralar bizim anahtarımız. E, çakralar bizim için e, hayatımızdaki o gidişatı toparlayabilmemiz, şifalanabilmemiz için en net ve kolay adım atabileceğimiz alanlar. O yüzden e, illa bu çalışma, benim yaptığım çalışma için söylemiyorum. Genel olarak en azından hiçbir şey yapamıyorsanız haftada bir kez genel olarak çakra dengeleme çalışması yapmak çok kıymetli. Ama en başta bence e, bir çakra, yani her çakrayı tek tek çalışarak, işte örneğin e, illa bir hafta vermenize gerek yok kendinize ama işte kök çakrayla başlamak, kök çakrayla ilgili şifaları yaptıktan sonra sakral çakraya geçmek, onunla çalıştıktan sonra solar plexus'a geçmek. İşte böyle böyle tüm yedi çakrayı da çalışıp daha sonra e, buradaki o genel şifadan, tek tek çalışma şifasından sonra işte haftada bir kez, belki iki haftada bir kez ki bence haftada iki üç kez bile yapılabilir, yapılmalı daha doğrusu. E, ama diyorsanız ki ben çok vakit ayırmak istemiyorum, haftada bir kez bile çakra dengeleme yaptığınızda e, hem alanınızdaki negatifliklerden arınmış olursunuz. Farkında olduğunuz olmadığınız, hayatınızda tıkanmış olan alanları açmış olursunuz. Hem de katkısı her zaman çok çok böyle bolca hayatınıza akar. Çünkü e, çakralarla çalıştığınızda hem ruhsal e, tarafınız, ruhunuz hem de fiziksel olarak yaşadığınız herhangi bir durum varsa, sıkıntı e, varsa o alanlarda şifayı akıtmış oluyorsunuz. Lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.